Otosabır Fiat ailesinden herkese merhaba. Ben satış danışmanınız Özlem Tosun. Bugün sizlere ticari araç pazarının lideri olan ve 2021 yılında 40. yaşını kutlayan yenilenen Ducato ile karşınızdayız. 40 yıllık tecrübeye bağlı olarak S8 versiyonu ile yeni Ducato kendini yenilemeye devam etmektedir. Dış tasarımda daha çok aracın önüne odaklanarak yeni Fiat logosu ile birlikte aracın teknolojik gelişimine vurgu yapacak şekilde ön ızgara ve tampon altı spoiler tasarımı yenilenmiştir. Seri 8'e geçerken Ducato'nun motoru da yenilendi. Üçüncü nesil Multijet motorlarımız yeni emisyon seviyesi Euro 6D final ile pazara sunulmaktadır. 2.2 litre hacme sahip olan yeni motorlarımız bir önceki nesline göre 25 kilo daha hafif, daha sessiz, daha dayanıklı ve %7'ye kadar daha az yakıt tüketimi sunuyor. Yeni direksiyon simidi, yeni kilometre saat göstergesi, yeni kumanda panelimizle artı 5 inç Uconnect ekranımızla beraber sizlere sürücü kabinindeki geçen zamanı keyifli ve verimli yolculuklara dönüştürüyor. Yeni Ducato kara yükleme alanı ile sınıfının en yüksek arka kapı uzunluğuna sahiptir. Ayrıca sınıfının en düşük yükleme eşiğiyle size önderlik yapıyor. Yenilenen Ducato, düşük yakıt tüketimi, düşük işletim maliyeti, daha fazla hacim ile sizlere mükemmel yoldaşlık yapar.